Gerçekten T R T Haber adına ve tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye doğru bilgileri verdiğiniz için size teşekkür ederiz ve tabloyu birlikte öğrenelim seninle.
Nilgün Balkaç, e, bugün gün içerisinde bombardıman sesleri yine eksik olmuyor Kiev çevresinde. Kiev merkez biraz daha güvenli. E, ancak yine e, önceki günlerde sıkıntıların olduğu bölgelerde hala saldırılar, çatışmalar, çarpışmalar, karşılıklı bombardımanlar sürüyor. Az önce gelen bir bilgi e, Kiev'in e, kuzeydoğusunda bulunan Çernihiv'de yine bir hava saldırısı düzenlendiğine dair ve orada sivil yerleşim alanlarında e, patlamalar olduğuna dair bilgiler söz konusu. E, Çernihiv zaten günlerdir sıkıntılı bir bölge ancak batıdan da kötü haberler geliyor. Borodyanka mesela kuzeybatıda, Hostomel'in dahi arkasında kalıyor, kuzeybatısında kalıyor. E, Borodyanka ve Buça gibi noktalarda e, tıpkı Suriye'de Halep kentinde geçtiğimiz yıllarda gördüğümüz o manzara, yani bir yıkılmış binalar, harabu harabeye dönüşmüş e, kent görüntülerin benzerlerini burada görebilmek mümkün hale gelmeye başladı. E, gerçekten çarpışmanın en acı yüzünü e, Buça, Borodyanka gibi noktalarda, yani e, Kiev'in batısında e, net bir şekilde görebiliyoruz. E, Bugünlerde sıkıntılı yerler İrpen, Fastiv, Buça, Borodyanka, Brovary e, batıdan baktığımızda ve en çok da aslında yaklaşmaya çalıştıkları noktalardan bir tanesi Rus birliklerinin, ama Ukrayna topçu birlikleri, Ukrayna roketleri e, bir şekilde Rus birliklerinin yaklaşmasını önlemeye çalışıyor ama e, bu şartlar altında da sert çarpışmaların yer yer yaşandığını söyleyebiliriz. Ruslar genelde akşam saatlerinden itibaren hava saldırısı düzenlemeye başlıyor ama bugün az önce de belirttiğim gibi Çernihiv'de e, yine yeni gelen hava saldırısı bilgisi olduğu belirtildi. Sirenler e, son birkaç saattir çok fazla çalmıyor. En son sabah çalmıştı. E, henüz yeni çalan bir siren yok. E, bu yüzden de Kiev merkezi tehdit edebilecek bir hava saldırısı sinyali verilmedi. Ama şunu belirtmekte fayda var. Bir taraftan da kameraman arkadaşım Deniz Kahraman sizlere göstersin. E, her ne kadar siren e, ve alarm e, sesi olmasa da hala tabii yoğun bir güvenlik önlemi alınmış durumda. Meydanda e, kum tepeleri, arkasında yine kum torbalarıyla hazırlanan yeni engeller, kirpi adını verdiğimiz metal parçalardan oluşan e, ve şu an ekranlara yansıyan çarpı şeklindeki e, metal engeller. Bunlar şu anda e, Kiev meydana, e, caddelere, sokaklara konulmuş vaziyette bekletiliyor. Yine beton bloklar, oldukça ağır beton bloklar e, ki zırhlı araç geçişinin belki de en e, en böyle kuvvetli e, engelleyebilecek engeller arasında yer alıyor. Evet, yine bombardıman sesleri e, yankılanıyor. Yani bugün gündüz vakti e, sabahtan bu yana e, Kiev, Kiev merkezden E, bombardıman sesi eksik olmadı. Yani ses olarak anlatıyorum size. Uzaktan geliyor tabii ki ama e, geceyle karşılaştırdığımızda biz her gün gece atışlar daha fazla oluyor. Gece bombardıman seslerini çok duyuyoruz demiştik ama bugün özellikle bazı noktalar daha fazla vuruluyor. E, ancak karşılıklı atışlar bunlar. Onu tekrar söyleyelim. Bir yandan Ruslar hava saldırıları düzenlerken diğer yandan Ukraynalılar e, Rus kara birliklerinin engelleyişini e, sağlamaya çalışıyor. Tüm bunların yanında da e, tabii baktığımızda artık e, yavaş yavaş kent merkezi çevresinde biraz daha yakın noktalarda e, Rusların dört koldan ilerleme hedefi bulunduğunu belirtebiliriz. Tabii bu günün, gecenin daha doğrusu en çarpıcı olayı e, yine baktığımızda nükleer santral saldırısıydı. İşte bu e, buna benzer kritik tesisler hedefinde Rusların e, Kiev çevresinde de benzer noktaları günler öncesinden ele geçirmişlerdi. Çernobil başta olmak üzere yine Hostomel Havalimanı gibi. Önce tabii kritik tesislere yöneliyorlar. Oraları kontrol altında tutmaya çalışıyorlar. Ardından da e, yavaş yavaş o noktalardan e, merkeze doğru ilerleme planları içerisindeler ama dediğimiz gibi şu anda henüz merkezde e, Rus tanklarının, Rus paletli araçlarının e, herhangi bir izi yok asfaltın üzerinde. Henüz tam merkez sayılan noktaya gelebilmiş değiller. Ukrayna aynı yerinde konuşlu bulunuyor ve Kiev'den yaklaşık on kilometre uzaklaştıktan sonra artık yavaş yavaş çatışma sahasına giriyorsunuz.